Kılıç balığı üç.
Arkadaşlar, ahbegametv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Efsanevi Crysis iki serisine beraber devam ediyoruz ve başlıyoruz.
Periskop.
Devam ediyoruz demeyelim, başlıyoruz diyelim.
Güney bir noktası
Muhteşem, ne zamandır aklımızdaydı Crysis çekmek.
Kılıç balığı üç.
Crysis bir ile alakalı bir takım sorunlar oluşmuştu.
Yönünü aklınızda tanımlayabiliyor musunuz?
Biz de Crysis ikiden başlayalım dedik.
Olumsuz merkez.
Neden? Çünkü efsanevi bir oyun.
Hareket göremiyorum. Burası bir mezarlık.
Türkçe seslendirmesi, Türkçe altyazılarıyla efsanevi Türkçe oyununu sattılar. Ondan o gün bugündür zaten Crysis üçten sonra daha Crysis serisi çıkmadı.
Kötü mü uyuştu?
Keşke çıksaydı, daha da güzel serileri devam etseydi.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle.
Bizim şu an karakterimizin adı Alcatraz'dı galiba.
Mızlanma asker.
Nomad'de vardı da hangisi hangisinin de onu hatırlamıyorum.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz.
Dururim ne lan?
Ebola veya öyle bir bok.
Ebola değil kardeş.
Anlat onu Alcatraz.
Aa, Alcatraz. Ha, biz Alcatraz'ız.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter.
Başımı sallayacağım, alt tarafa bak, bak hareket çekiyorum.
En azından yaşadığını biliriz.
İyi bak bak bak.
Ha şöyle.
Aynen öyle, bak gördün mü hareketi? Süper.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın.
Doğru söylüyor.
Orada kötü adamlar var bir de.
Kötü adam değil kardeşim.
Gerçekten.
Başımıza öyle bir şeyler gelecek ki
Hissedemiyorum.
Çekilsen
uzaylılar.
Dinleyin beyler.
üzerimden la.
Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin.
Doktor Nathan Gold.
Silahlarınızı hazırlayın.
Hatırlıyorum bak bu adama. Bazı görevler gelecek, çok efsanevi görevler gelecek.
Demiştim. Eline M on altı alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Arkadaşlar şuna bakın, ne kadar özlemişim ya.
Sen Gold'u öldürme de o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
Şu grafiklere bak abi.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Ha. Of.
Dışarı millet!
Arkadaşlar nasıl kaos maos oldu, baksanıza nasıl değişti.
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin.
Oo.
Ciddi gövde hasarı. Merkez vurulduk.
Sulara bak, ekrandan akan suları görüyor musun?
Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Eski oyun demezsin ya, valla demezsin. Çok kaliteli. Keşke bu var ya beş altı böyle ya da farklı isimlerle çıksaydı, böyle başka adlarla. Bunun çünkü bitmesi birazcık insana şey yaptı, üzdü.
Ne oldu oğlum öyle? Torpido mu?
En iyi Türk oyunu diyebiliriz ya buna.
Kapak aşağıda.
Türk oyunuydu yani.
Dalmalıyız.
Sıkıştı! Açmama yardım et!
Kanka beraber açalım. Açıyoruz arkadaşlar. Denizaltımız yaralandı. Dışarıya çıkacağız. Hatırladığıma göre dışarıda müthiş bir kaos bizi bekliyor şu anda. Bu alttaki onun gerilim müziği var ya. Çoğu oyunda yok böyle kaliteli müzik ya.
Şuradan mı geçelim? Abi o gerilim müziğini bile özlemişim arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz bence bunu ya. Evet, şu anda çıkıyoruz. Alcatraz. Bak çıksana Alcatraz. İçerideki kaosa bakın. Neler olmuş neler.
Çino! Çino!
Başaramadı abi.
Neyi başaramadım?
Son çıkan Alcatraz'dı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Oğlum dokunmayın, çok fena.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Özgürlük anıtı da sıkıntılı.
Evet. Ama yine de yıkılmamış. İnatçı sürtük.
Hay ananı.
Bir şeyler oluyor la.
Düşman!
Ha bak uzaylılar geldi. Görüyor musun bak. Alcatraz şu anda paramparça oldu biliyor musun? Alcatraz mahvoldu ya. Alcatraz yarıldı yani şu anda.
Yoruldum.
Abi film tadında bir oyun olduğu için var ya, çok hoşuma gidiyor ya. Böyle film tadındaki oyunları çok seviyorum. Oo şey geldi lan. Bu, bunun adı neydi bunun? No, no yok lan. Ya bizim hani giysisini bize veren vardı ya. Nomad değil değil mi?
İşte bu, bu
Bu Alcatraz. O bize veriyor, Nomad mi oluyoruz? Arkadaşlar tam hatırlamıyorum, şimdi birazdan anlayacağım.
ama ilk ben birden öldürdüm onu.
Desteğim nerede? Denizaltı nerede?
Ha.
Ondan sonra Alcatraz'a gittim.
Sessizi öldürdüm. Olamaz.
Lan kıyafete bak, bu nasıl kıyafet?
Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alcatraz. Adın bu mu?
Evet.
Alcatraz. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Alcatraz'ın kırılmadı kemiği kalmadı ki anasını satayım, uzaylılar sıktı. Hatırlıyorum, bize kıyafetini veriyordu galiba. Konuşma falan yapıyordu. Sonra kendi kafasına mı sıkıyordu? Diyordu ki bu görev artık sana ait. Arkadaşlar şuna bakın ya. Giriş falan. Efsane bir giriş. Nano giysi görüyor musunuz? Bir Crytek yapımı. Cevat Yerli çıkacak şimdi değil mi? Cevat Yerli. Şuna bak ya. Ulan var ya, bu seriden elli tane çıkması lazımdı. Böyle saçma sapan bile olsa ya. Vücudumuzdaki D N A'ları ele geçirip nasıl bir kapasite yaratıyor bakın, iyi bakın.
Crysis iki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada çok fazla geçmeyeceğim. Çünkü bu oyunda siz geçilir mi? Geçilmez, geçilmez bu oyunda. Güçlü mod, görünmez mod. Şey güç modu yani. Görünmez mod. Bir de sanırım hızlı koşma vardı. Yanlış hatırlamıyorsun. Oyunu kısaca bize hatırla anlatıyor böyle. Abi uçmuşsunuz ya, harika ya. Baksanıza. Animasyonlar falan. Tanıtım. Harika ötesi. Böyle yakalayabiliyorsunuz. Harika oluyor. Neyse geçiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar. Birinci bölümümüze başlıyoruz. Alcatraz'ı nereye getirmişti? Buraya getirmişlerdi. Şimdi nano giysisini bize verecek. Verdi hatta. Şu anda biz birazdan neden bize verdiğini, niçin verdiğini falan videosunu izlememiz gerekiyor. Ben öyle hatırlıyorum değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Mola.
Yok abicim, grafik çok tatlı ya. Ya bunun eski oyun olduğunu inanabiliyor musun? Baksanıza. Şimdi kısa bir böyle hafızamızı yoklayacağız. Tabancamızı alıyoruz. Neden bize verdiğini, bu görevi neden üstlenmemiz gerektiğini söylüyor. Bak şimdi.
Alcatraz, this is all I can do. It's all I can do for any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you, you can finish this thing.
Bak kendi D N A'sını çıkartıp bizim üzerimize monte ediyor, görüyor musun?
You have to. You have to.
Çünkü vücudumuzda kırılmadık kemik kalmamış. Ve bizim daha iyi yapabileceğimize ve bunun uğrunda çok fazla savaşacağımıza inandığı için kıyafeti bize verdi.
Welcome to the future, son. Welcome to the war.
Hoş geldin.
Oh yeah, one last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. I gave you the suit. Gave you my life. Promise, promise me. Fine, Gould. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me.
Ha? Prophet mıydık biz?
Ama sanmıyorum.
Prophet. Ne diyorsun lan sen? Bu nasıl grafik oğlum? Bir saniye arkadaşlar. X'e basınca bakın görüyor musunuz? Silahlarla alakalı bütün şeyleri buradan takabiliyoruz X'e basıp. Kilidi kır. Of. Bayılıyorum sana ya. Bakın. Şu anda sıkıntı yaşıyoruz galiba.
Prophet, ben Gold. Beni duyuyor musun?
Evet, duyuyoruz.
Prophet?
Duyuyoruz profesör.
Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Evet. Kanka bizim için geliyorlar da silah milah yok mu bizde lan? Oy. Yapma be kardeşim be. Yapma be kardeşim be. Sanırım aşağıda cephanelik. Şu anda D N A'mızı veriyorlar. Özelliklerimizi kullanabileceğiz. Vizörü aç diyor.
Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi. Taktik vizör artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar.
Cephanelik.
Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın. Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Dinle Prophet.
Abi çok güzel ya.
Sel tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
Kamptan ilerle.
Sel beni arıyor. Bu arkadaşlar bu Turkcell değil. Bir şey söyleyeceğim, benim başka silahım yok mu ya? Şurada silah falan yok mu? Güçlerimi sadece fareden mi kontrol edebiliyordum? Bir saniye onu bir öğrenmeye çalışıyorum. Bu B vizör. Arkadaşlar hatırlamaya çalışıyorum.
Ya oyunun şeyi dille alakası yok ha.
Hiç alakası yok. Tehdit algılayıcı. Bu benim giysim. Giysim. Bu benim kalkanım. Maksimum zırh. Bu da vizör galiba. Yok lan. Vizörü ben mi açtım? Bakayım. Ha, vizör diyor galiba.
Temas yok. Temiz.
Şu benim silahlarımın aynen özellikleri, güçleri.
Biraz çatışalım arkadaşlar. Özledik vallahi. Çok yaşa.
Evet, atış yapar.
Sel beni arıyor. Çıkaracağım oradan kafanı. Öldün mü sen? Ölmüşsün. Evet, senin silahını alayım. Cephanelik de var arkada da. Neyse gerek yok. Arkadaşlar çok tatlı ve çok güzel bir dinamikli bir grafiği var. Sel'de bir örgüt. Beni arıyorlar. Tam hatırlamıyorum neden aradıklarını falan. Hepsini öğreneceğiz. Göreceğiz.
Sistem yetkileri devredildi.
Sistem yetkilerini aldılar bizden tekrardan galiba.
Göstergesi düşman farkındalığını gösterir.
Ha, devredildi diyor. Tamam bak bunda şeydi, kısa yollarla açılıyordu arkadaşlar. Diğerini seçiyordun. Şu anda maksimum.
Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar. Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla
Evet. Eğer ki görünmezken hareket edersem enerjim çok hızlı bir şekilde tükenebiliyor. Şu anda tekrar bastım. Mesela şu an hareket ediyorum. İyi bakın.
Benim anlamadığım Lockhart bu bu kadar kafayı taktı.
Kafasını kopardı.
Zaten bir kardeşimiz var.
Maksimum gizlilik. Yok abi ya. Yapılmış en iyi oyunlardan bir tanesi bu ya.
Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun kişisel saplantısı.
Her şey temiz. Yanlış alarm.
Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı yiyip o nano giysilerden birkaçını öldürdüğünü söylüyorlar.
Evet.
Lockhart'ın yeğeni de onlardan biriymiş. Onu Prophet vurmuş.
Aa, fare iki ile.
Lockhart bundan
Ana hedef görüldü.
Bu nasıl değişiyor lan? Bu değil oğlum. Silahımızı tekliğe alıyorduk ya. Geldi. Silahımızı nasıl yapıyorduk? Ben bunu hatırlamıyorum. Dur bakayım.
Prophet, beni dinle.
Silahımızı...
Tahliye merkezinin hemen dışındayım.
Neyse.
Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Profesör hemen geliyorum. Cephane. Tam buradan çıkacağım kanka, dur. Evet. O kadar şey oldum ki yani. Anılarım depreşti ki. Ben şimdi buradan mı giriyordum? Nereden giriyordum? Profesörün yanına doğru şöyle gidelim. Aa. Beni gördü. Oo, oo, iyi sıkıyorlar ha. Şurada.
Sakat bıraktım onu. Ha, el bombamız yok.
Hareket ediyor.
Hareket edeceğim tabii ki de.
Maksimum gizlilik. Hedef görünmez. Dikkatli olun. Ha?
Aha beni gördü lan.
Adam vuruldu. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Oğlum beni öldürüyorlar.
Siktir.
Küfür etmeyin lan. Çok eğlenceli ya. Dur bakayım biraz anlamaya çalışayım. Cevat yerli. Doğru yere mi doğru mu gidiyorum acaba ya? Ha tamam, hedef göründü. Enerjim düşük şu an. Silahımın hasarı mı düşük ya? Öleceğim şu anda.
Kesin orada biri var. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde. Anlaşıldı.
Çok kalabalıklar lan. Ama şunu bir denemek istiyorum. Heh. Zaten oradan gidiyorum herhalde. Yoksa bura mı? Ne diyor?
Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi.
Tamam. Oradan açılmıyormuş kapı. Bro ölmen lazım. Hemen geliyorum. Ha, evet, bu hatırladım burayı. Çadırların olduğu yerden giriyorduk.
Prophet, sel askerleri her yerde. Kaçmam lazım. Laboratuvarda buluşuruz. Acele et.
Geliyorum, geliyorum profesör.
Alarm çalarsa sakin olun. Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürüleceksiniz.
Dışarıdan gelecek herhangi bir zehirli gaza karşı temizleniyorum.
Evet.
Tamamdır.
Arkadaki cesetleri gördün mü? Hepsi erimiş, leş olmuş.
Maksimum gizlilik. Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı?
<laughs> Duyuyor musunuz?
Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz. Son üç yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında sismik aktivitenin arttığı istatistiksel bir gerçek. Ve önceden deprem tehlikesi altında olmadığı düşünülen yerlerde artık güvenli değil.
Abi harikasın oyun ya.
New York eyaletinden Michelle
Diyor ki depreme ne kadar dayanıklısınız. Duydunuz mu arkadaşlar? Efsane oyun işte bak. Crysis.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif. Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın.
Bekliyorum.
Manyetik kilitler açıldı. Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı. Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Hemen açıyorum. Of, gün ışığını gördük. Muhteşem sokaklarda. Buralarda neler neler yaşayacağız var ya, uzaylılar mı basmayacak, adamlarla sel askerleriyle mi çatışmayacağız? Davetsiz misafiriz. Gördünüz mü? Nasıl kötü bir enerji saçıyor.
Dinle. Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu. Her şey kapandı. Şimdi normale döndü. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor. Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor. Üstelik şimdi de sefler geliyor. Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir. Umarım yanında askerler vardır.
Profesör valla ben şu anda oyunu birazcık çözmeye çalışıyorum. Biz Alcatraz olarak Nomad'in giysisini aldık. Artık Nomad olarak devam ediyoruz. Profesör de bunun daha farkında değil. Sanırım. Ben öyle biliyorum. Hatırlamıyorum. Metrodan gel dedi de ben şimdi ne yapacağım? Çözmeye çalışıyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Hmm, metrodan gel diyorsa. Bu binanın üstüne falan çıkmıyoruz değil mi şuradan? Sağ sol gitme falan var mı? Yok. Sanırım.
Sistem yetkileri devredildi.
Ha, zırh modu işte bak. İşte bak bunlar geliyor arkadaşlar.
Zırh, dış yüzeyine hasar ayarlamalar kullanıcının savaştaki sağ kalma oranını artırır.
Ben de diyorum ki hani normalde birinci oyununda açarsın falan böyle.
Zırh modu için enerji gerekir.
Burayı patlatırlarsa.
Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
Evet bakın. Zırhı görüyor musunuz? Zırh olduğu müddetçe çok fazla kolay kolay ölmezsiniz.
Tamam. Gitti galiba. Headshot attım ona. Ne? Aa, aşağıdaki. Tamam. Harika. Kapatalım zırhı. Askerlerin silahlarını toparlayalım. Şuradan gidelim. Evet. Bir dakika ya, şu silahı bırakabiliyor muyum? Tamam. Tamam. Bunu bakayım bir. Ama ben az önce silahı şey yapabiliyordum ya.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Cephane var. Oh süper. Ha, bombaları atmak için çift tıklayın diyor. Tamam. Of ne güzel sıkıyorlar lan. Ser askerleri bayağı iyi sıkıyorlar ya. Ananı avradını. Şimdi taktik ne olacak biliyor musun? Görünmez olup şu aşağıya gitmek. Niye? Çünkü onları alt taraftan öldürmemiz daha basit olur. Yukarıda olduğumuzu zannediyorlar. Bakın her yerdeler. Kalkarsam enerjim çok hızlı gidecek. Gördüler mi? Hayır. Kaybolurum tabii ki de. Bunlara hiç bulaşmadan da aslında gidebilme ihtimalim olabilir. Şöyle bir deneyelim. Bir deneyelim bakalım. Enerjim de olsun arkadaşlar. Tamam. Yallah. Lan. Aha beni gördü. Öldü mü? Geliyorlar. Tamam. Gel. Arkamdan mı geldi? Oha! Zırh açık kanka. Kanka mahvoldu. Kanka mahvoldu. Gel.
Tamam, bunu da aldık. Yallah devam. Kanka yanlış yaptınız. Gel bakayım. Sağlam vuruyor ha. Çıkar kafanı. Tamam. Süper. Birazcık mermi toplayalım arkadaşlar. Harika. Oo. Profesörün yanına gitmemiz lazım acilen. Şuraya kaldır hemen. Çok eğlenceli. Çok ya.
Ee, Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değil.
Kayıt noktasına ulaşıldı.
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum. Oradayken adımlarına dikkat et.
Oğlum. Lan.
Uzak dur benden! Uzak dur benden lan! Aa!
Bu ne lan? Adam bağırdı uzak dur benden diye bağıra bağıra bir hal oldu.
Medya saçmalıklara inanmayın dostlarım.
Silah sesleri gelmeye başladı. Oğlum bunlar ne lan?
Bu bir yuva. Uzaklaş oradan Prophet.
Uzaklaşacağım, uzaklaşacağım hemen profesör, uzaklaşacağım. Lan yuvaya geldik, ananı avradını.
Teröristler oğlum. Kesin öyle olmalı.
Ne?
Afrika ormanlarından bir salgın.
Salgın diyor, Afrika ormanlarından gel diyor.
Bunu uçaktan döküyorlar. Halime bak! Ne hale geldim?
Lan ne oluyor?
Ne olacak?
Evet arkadaşlar. Devamını bir sonraki bölümde devam etmeyi ne dersiniz? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Crysis serilerimiz hız kesmeden gelecek. Hoşçakalın.